Birkaç adımlık yerdesin sanki. Ellerimi uzatsam hayaline, neredeyse değecek. Çocuk bayramı akşamında Nisan yağmurları çisil çisil yağarken, soldu sevdamın yedi veren umut gülleri. Renkler kahverengi, kara, kapkara. Özlem, özlem olalı Kerem'den beri ne böylesi yaşandı ne de duyuldu. Zemheri ayazları geliverdi. Gözlerinin baharlarına inandım. Öğrendim ki hayat her şeye gebe. Kalabalığa mı karıştın ki? Kalabalığa benzemeyi de bakmayı da oldum olası sevmem. Canımı sıkar, acı verir bana. Gecelerdir uykusuz gözlerim, rüyalar yok, kırmızı güller sarı, solgun, şeyda bülbüller yalancı. Sevmelere doymadığım, bakmalardan bıkmadığım kadın. Kaç bin kilometre ötelerde saklanıyorsun acaba? Ya ben nerelerde saklasam ki seni? Yüreğimin gecelerine, kasvetlerine sığar mısın ki? Büyüsüne tutulduğum ey bahar gözlü sevgili, gündüz düşlerinde mi saklasam acep seni? Hangi yalnızlıkta arasam ki seni? Hangi rüzgarlar götürdü ki seni? Pişmanım rüzgarları mıhladığıma. Baştan sona macera olan hayat, hep ayrılık acılarında durur saat. Hangi ezgi türküsünde arasam ki seni, hangi perdeye basarken kırıldı bu saz? Felaket senaryolarında mı arasam seni, yoksa müebbet yemiş bir mahkumun duvarları delen özleminde mi? Gözlerim bulutlandı yine, gözyaşlarımın hangi damlasında saklasam ki seni? Kekre, tuzlu damlalara sığar mısın ki? Hangi mevsimin ikliminde yaşatsam acep seni? İklimlere, iklimlere sığar mısın ki ey yar? Kerim Hanedan, Ellerim Hayaline.